Benim böyle bir el mengenem vardı. Proxxon marka. Bunda önce buraya delik deldiydim. Buradan elle sıkıştırmak zor oluyor diye. Bunda, ama bu da böyle yaparken masaya değiyordu. Buraya bir çubuk sokup çıkıyordum. Ne yapabilirim diye düşündüm. Burayı deldim. İçi metalmiş bu plastiğin. Burayı deldim. Bir tane tornavida ucunu, ağzı bozuk bir tornavida ucunun uç kısmını kestim ve buraya sapladım. İçi yine delik kaldı. Yine de buradan bunu böyle sıkmak için kullanabiliriz. Buraya da tornavida bit ucu sapladım. Sonra da çitli yapıştırıcıyla, epoksi yapıştırıcıyla yapıştırdım, sertleştirdim. Şimdi elde sıkarken bak böyle uğraşıp duruyordum bunu. Böyle. Ama şimdi matkabın ucuna uzatmayı da taktım. Her seferinde mandreni bağlamak zor olur diye. Matkabın ucuna takıyorum böyle. Yalnız işte en sona geldiğinde elle sıkman lazım. Dalarsan bunu böyle çevirip eline zarar verebilir. Onun için bunun yerine şarjlı şey, böyle el şeyleri ya da şöyle bir cırcırlı el tornavidasıyla yapılabilir. Buraya takıp böyle kullanılabilir. O zaman sıkma yerine geldiğinde kontrol sende olur. Böyle pratik bir şey yaptım işte kendime. Yalnız işte matkapla yaparsan dikkat edeceksin. Bu buradan bu tarafa doğru döndüğünde parmağına zarar verir. Onun dışında kolay oldu. Bu kadar.